Ve sanata büyük önem vermeniz lazım. Şimdi efendim Osmanlı 3 kıtada hakim. Bu da güç sembolü. Pars'ın üstünde 3 benek halinde var. Bu 3 benek imparatorluğun güç sembolü. Biliyorsunuz hilale önem vermiştir Osmanlı. Gökteki ay bayrağımıza da yansıtmışlardır sonra Cumhuriyet döneminde. Onun sembolüdür, güç sembolüdür.
Bizim de parti renklerimiz mavi, sembolümüz su damlası.
Evet.
Belki oradan yola çıkarak bizimle ilgili neler düşünüyorsunuz? Bir TÜVE'yle konuştunuz mu? Partimize Ali Bey'e güzel bir izlenim var, hatıra aklınızda.
Evet, var.
Bizlere belki önerileriniz olur, tavsiyeleriniz olur. Kütahya'da nasıl yol alırız, neler yapabiliriz?
Şimdi ülkenin gerçeklerini çok özel yansıtmanız lazım. Nedir, ülke ne haldedir, ne yapılması lazım? Ülkede pek çok problem var şimdi. Eğitimde, sanayide, milli savunmada. Bunlar vazgeçilmezler. Milli eğitim, milli savunma, bakın başında milli koyduğunuz bakanlıkların kadrolarının çok güçlü olması lazım. Yaka rozetine göre oralara adam oturtturulmaz. İdealist, vatanperver, bu ülkenin toprağıyla yoğrulmuş, realiteyi bilen çözüm önerilerini sunmanız lazım. Genelinde ülkenin hafızası unutkan ve unutulmayacak hadiseler yaşandı bu ülkede. Bunları gündeme devamlı taşımanız lazım. Doğru mu söylüyorum? Ve sanata büyük önem vermeniz lazım. Biz bu dünyanın kafasına sanatımızla vurabiliyoruz şimdi. Bilim, sanayi hep güçlü ülkelerde. Dün bizdeydi ama hepsi bunlar. Bizimle çok oynadılar. Oynanmasına müsaade etmeyeceksiniz. Hani demiş ya paşa paşa biz istersek ki yelkenlerimizin halatlarını ibrişimden, yelkenlerini atlastan yaparız. Bizim Kıbrıs'ı kaybetmemizde sakalımız tıraş olmuştur ama daha gür çıkar bizim sakalımız. Demiş ya dünkü bu vatan sahipleri. Ama bu vatan şimdi maalesef ne işi var 5 milyon Suriyeli'nin benim ülkemde?
Bir tampon bölgede bakabilirdin onlara. Ülkeye sokmadan.
Arkadaşlarım var.
Biz yeteri kadar zaten çeşitli etnik toplumlardan oluşan bir ülkeyiz.
Kütahya iktidarları seviyor.
Evet hocam.
MHP ama
Üniter bir devletiz.
Evet.
Sen beni çok uluslu bir ülke haline getiremezsin.
Kütahya iktidarı seviyor. Bugün AK Parti, yarın Deva olursa Deva eder.
Çok uluslu bir ülke haline getirmek istiyorsan yanlış yaparsın.
Kendiliğinden yönlendirilmiş.
Şu anda uygulanmak istenen o. Karşı çıkacaksın.
Ben öyle tahmin etmiyorum.
Ne yapayım ben 3 milyon euroyu, 5 milyar euroyu bana ne?
Yönlendirmeymiş gibi görünüyor ama Kütahya'ya uydu akıllı.
Tampon bölgeye
Tabii zaten o üst katı
Ben öyle görüyorum.
göndersinler.
algılanıyor.
Evet.
Bizim Kütahya için
Bir öğrenci şehri gibi de oldu.
Bulgaristan, Yugoslavya.
butik sanata ve zanaata dönük
Üniversite şehri oldu.
Evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
yönünü ortaya çıkartacak bir şey oldu
Merhabalar.
Lider sürükler.
zaten.
Hı.
Bakın çok acı bir şey var ülkede şu anda. Sözleşmeli öğretmen ne demektir Allah aşkına ya?
Evet.
Niye asker sözleşmeli değil? Niye polis sözleşmeli değil de öğretmen sözleşmeli? O devletin öğretmeni, memuru değil mi? Çok acı bir gerçek. Bakın bunun üzerinde çok durun.
Ve o kadar öğretmen de varken
Adam seviniyor ya, 15 bin öğretmen ataması yapacak bugünlerde. Sen üniversitelerden öte midir senin masaya oturtturduğun 6 kişi mülakat yapıyorsun? O zaman diploma yırttıracaksın üniversite mezunlarına. Öğretmensin diyorsun, sonra mülakata tabi. Niçin? Yaka rozeti için. Öyle şey olmaz. Ayıptır, günahtır, yazıktır bu ülkenin insanına. Çok ayıptır.
60 bin mi var hatta şu anda atama bekleyen?
15, atama bekleyen çok.
60
Abi, evet,
700, benim bildiğim 700 bine yakın
Heh.
öyle mi? Yani 15 binini mi atayacaklar?
bekleyen öğretmen adayı.
Geri kalan bir sürü de sözleşmeli alıyorlar.
evet.
Evet.
Biz mezun olduğumuzun haftasına maaş aldık. Bugün 10 sene bekliyor. Benim iki çocuğum öğretmen. Atanamadılar, beraber çalışıyoruz şimdi.
İyi ki de atanamamışlar oldu.
Onların branşları ne?
Dua ediyorlar. Resim öğretmeni ikisi de.
Resim öğretmeni. Hı.
Güzel sanatlardan yetiştiler. Lisede dahil güzel sanatlardan. Baba sana adam değil, lazım değil mi dedi ya. O, lazım oğlum dedim. Ben dedi istifa ediyorum. 600 lira maaş verdiler bir başladı. Sen öğrenciyken 1000 lira gönderiyordun bana dedi. Bir de böyle yani. Sözleşmeli ne demek? Ayıp, günah.
Şöyle bir eserlere bakalım mı hocam?
Tabii bakın.
İçeriye de bir bakalım çaylar gelene kadar. Estağfurullah.
Burada 1960'ların Çinisi.
Hı hı.
Uzun zamandır da görüşemedim.
Doğru mu?
Evet, evet.
Bu da bizim yaptığımız.
Evet geldi. Ben bugün Yalçın Bey bugün Gökhan
Bakayım biraz bir şeyler anlayabileceğim mi
Benzerlerini 40 liraya, 60 liraya bulursunuz.
İzmir'de. Gitti.
Evet.
Israrla davet ediyor beni.
Bizde de rakam.
Hadi bugün gelecektin sen, gelecektin. Dedim ki ben söz verdim.
İşte onu mesela ayırt etme şeyini ben ama herhalde dışarıdan benim bir anda ayırt edebileceğim bir şeydir o yani.
Yani artık gitmeyeceğim. Burada olacağım cumartesi günü.
Çok güzel yapılmış.
Şöyle
Fırçalar.
Öyle fırça dişleri,
Evet.
zerafet, ahenk. Ha, onu unuttuk. 2009 yılında da bize UNESCO Yaşayan İnsan Ödülü verdi.
Hmm.
Orada gazete kupürünü görünce şimdi onu hatırladım.
Evet. Çok güzel.
2 ay önce de Fahri Doktor unvanı verdiler bize.
Kim başlıyorsa o mu bitiriyor? Mesela bunu siz başladınız yoksa mesela sizin çocuğunuz da...
Evet, şarkıyı başlayan bitirmesi lazım.
Hı, evet. Yoksa hani şurayı sen bir çalış, buraya ben detaya gireyim.
Olmaz hanımefendi. Bütünlük arz etmez.
Evet.